Herkese merhabalar. AYT kapsamında ve 11. sınıf kimya kapsamında tablo sorularına kaldığım yerden devam ediyorum. 3. video ile son videom olacak. İlk iki videomu izlemeyen arkadaşlar varsa sağ üst bağlantıdan bu iki videoya ulaşabilirler. Yine bize bir tepkime vermiş ve bu tepkime için sabit sıcaklıkta aşağıdaki deneyleri yapmış. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, 3 tane madde var. Daha önceki sorularda 2 tane madde vardı. Ne yapıyorduk? Birini sabit tutuyorduk, diğerinin artış oranlarına bakıyorduk. Derişimle hızı karşılaştırıyorduk. Bu soruda ise dikkat edin 3 tane madde var. Aynı mantık. Bu sefer 2 tane maddeyi sabit tutacağız, üçüncüsünü bulacağız. Bak gözüme ilk olarak 1 ve 2 numaralı deneyde dikkat edin. B'nin ve C'nin derişimleri birbirine eşit. A'nın derişimi 2 katına çıkıyor. Hız 2 katına çıkıyor. O zaman demek ki tepkime hız ifadesinde A var. Bakınız doğru orantılı aynı oranda arttığı için A dedim. Tamam. Bunun tabi uzun çözümünü ilk videoda yapmıştım. Ona gerek yok. Peki A'yı buldum. Şimdi sıra geldi B'ye. B'yi bulmam için ne yapmam lazım? A ile C'yi sabit tutmam lazım. Dikkat edin arkadaşlar, 1 ve 3 numaralı deneyde A'nın ve C'nin derişimler sabit değil mi? O zaman B'nin artış oranına bakacağım. B 2 katına çıkıyorken 0.2'den 0.4'e 2 katına çıkıyorken dikkat edin arkadaşlar. Buraya çok dikkat edin. Hız değişmemiş. Aynı 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 5, 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 5. Yani tepkime hız ifadesinde B'ye göre 0. dereceden. Yani tepkime hız ifadesinde B yok. Tamam. Buradan bu sonucu çıkartıyorduk. Peki. Gelelim C için. Bu sefer A ile B'yi sabit tutacağız. 1 ve 4 numaralı deneylere bakın arkadaşlar. Dikkat edin. A ile B, A ile B'nin derişimleri sabit. Bakınız C 2 katına çıkıyorken, C 2 kat artıyorken hız 4 kat artmış değil mi? Yani karesiyle orantılı olarak. O zaman diyeceğim ki C kare diyeceğim. O zaman tepkime hız ifadesi ne oluyordu? K çarpı A'nın derişimi, A'yı bulmuştum. B ise tepkime hız ifadesinde yer almıyor. O zaman tepkime hız ifadesi ne oluyor? A çarpı C'nin karesi. Peki şimdi bize yargılar vermiş. Bu yargılara bakalım. Birinci yargıda demiş ki bize hız ifadesi eşittir K çarpı A çarpı B'nin karesi çarpı C. Şimdi bu reaksiyon tek basamakta gerçekleşseydi bu şekilde olurdu. Ama ben tepkime hız ifadesi nasıl buldum arkadaşlar? K çarpı A'nın derişimi çarpı C'nin karesi buldum. Yani birinci yargı yanlış. Tepkime tek basamaklı mıdır? Bunu öğrendiniz, değildir. Tepkime mekanizmalıdır, yani çok basamaklıdır. Üçüncü ifadeye gelelim. Yavaş adım A artı 2C şeklindedir. Bunu da öğrendiniz önceki videoda. Doğrudur. Çünkü bu tepkime hız ifadesi en yavaş basamağın hız ifadesi olduğu için diyeceğim ki A gazı 2 mol C gazı ile reaksiyona giriyor yavaş adımda. Tamam.
Toplu denklemin moleküleritesi 3'tür. Bakınız arkadaşlar, dikkat edin. Toplu denklemin diyor. Yani şuradaki net tepkimeden bahsediyor. Yani net demek toplu demek. Burada bana soruda verilen denklem ise toplu denklem oluyor. Bakınız 1 mol A'dan, 1 mol C'den, 2 mol de B'den var. Ne olur arkadaşlar? Molekülerite 4 oluyor. 3 olmuyor. O zaman dördüncü ifadede yanlış oluyor arkadaşlar. Peki tepkime derecesi B'ye göre 0. derecedendir. Doğrudur arkadaşlar. Neden? Çünkü B yer almıyordu. Dikkat edin. A ile C'yi sabit tuttuğumda, yani 1 ve 3 numaralı deneylerde A ile C'yi sabit tuttuğumda B'nin derişimi 2 katına çıkıyorken hız değişmediği için tepkime derecesi B'ye göre 0. derecedendir. Peki A'ya göre kaçıncı dereceden? 1. dereceden. C'ye göre ise 2. dereceden olacaktı. Evet, bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Size 3 videoda tablo soruları ile alakalı hem konu anlatım hem de soru çözümü üzerinden bu konuyu size anlattım. Bir sorunuz olursa bu videoda veya önceki videolarla alakalı lütfen yorum kısmına belirtin. AYT için 11. sınıf kimya için önemli bir konu. Sınavda çıkma olasılığı da yüksek. Sınavlarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalınız.